AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Ekrem Erdem Bey.
Evet. Evet.
İlçe Başkanımız.
Nasılsınız? Evet. Programa gerekiyor. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin.
Bugün Ahmet Avuç Bey'e uğradım da babanız hastaydı.
Dün törende miydiniz? Görmedim orada. Ha, oradaydım ben, gördüm.
Hepsini beğendiler.
Yapıştı oğlum, yapıştı, yağlamadan koyduk ya. Eti yapıştı, dağıldı.
İyi, hayırlı olsun. Yani aslında şu anda yorum için erken, herkes bir şey söylüyor. Ama e, ülkemiz için hayırlı olmasını ben diliyorum. Yani dava bir kere hukukçu olmadığım için yani azdı, çoktu, haklıydı, haksızdı buralara girecek değilim. Zaten şu anda beklenen e, gerekçeli karar çıktığı zaman herhalde bu dava daha net bir şekilde anlaşılır. Demin arkadaşlara ifade ettim. Keşke Türkiye böyle davalarla uğraşmasa, böyle davalarda mahkumiyetler olmasa. Ama maalesef altmış ihtilalinden bugüne kadar belli aralıklarla hep darbeler, ihtilal sözü yanlış bir ifade tabii ki. altmış darbesi olmasaydı belki bugün bu darbeleri, bu davaları görmeyecektik. Ama eğer böyle bir şey varsa ki var olduğu gözüküyor, bunlar da yanında kar kalmamalı ki bundan sonra Türkiye bu tür darbeleri yaşamamalı. Darbeler hep bizi geri götürmüş. Yani altmış darbesi, on iki Mart'ı, seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat olmamış olsaydı herke, herhalde Türkiye bugün bulunduğu yerden çok daha iyi noktalarda olurdu diye düşünüyorum. Ben tabii takip edemedim. Yani ne dedi ne demedi bilemiyorum. Ee, yani takip etmediğim bir söz üzerine yorum yapmayı doğru bulmuyorum. Eğer böyle bir ifade yaptıysa bunlar şık ifade değil, duygusallıkla verilmiş ifadedir. Bunlar da hoş olmadığını ifade edeyim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Abi canlı yayın boşta kaldı. Sayın Genel Başkan Yardımcım. Orada da canlı yayın var.